Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün makine öğrenmesi derslerine başlayacağız. Ders bir. Bir süredir video çekmiyordum, iki üç aydır. Hiçbiriniz ne oldu ne etti soran yok. Sevenimiz yokmuş, olsun. Bir Lannister diye bir arkadaş var. Ona teşekkür ediyorum. Hani video çekecektin, A Q yazmış. Evet, her neyse, konuya devam ediyorum. Makine öğrenmesi arkadaşlar. Ee, güzel bir eğitim olacağını düşünüyorum. Çünkü ben <laughs> anlatıyorum. Ee, onun dışında e, gerçekten de gerçek hayatta nasıl kullanıyorsam, yani nasıl para kazanıyorsak bu işten o şekilde anlatmaya çalışacağım. Hala böyle geri kalan <laughs> bütün videolar gibi çok akademik ilerlemeyebilir. Biraz daha çözüm odaklı. Tabii belli formül işlerine girmek zorunda olabiliriz. Daha kısa anlatırım belki. Bilmiyorum açıkçası, bir program veya şeyde not da hazırlamadım. Şimdi başlayacağız besmele çekip. Evet, makine öğrenmesi arkadaşlar tamamen, yani tanımlarsak geçmişteki verileri öğrenerek bir tahmin yapan e, alan. Yani burada kesin öğrenme olması gerekiyor. Yani elinde veri olması gerekiyor. O yüzden makine öğrenmesini bir zımbırtının yapabilmesi için geçmişte o veriler olması gerekiyor. Geçmişte olanlar. Yani örnek verelim. İşte elimizde şöyle bir e, veri var diyelim. Ne olsun? İşte e, çeşitli bitkilerin e, ihtiyacı olan gübre veya azot miktarı olsun. Elimde de hiç bilmediğim bir bitki var. Onun özelliklerini yazıp onun ne kadar azota ihtiyacını olduğunu tahmin et, edebilirim. Bunu makine öğrenmesiyle yaparım. Ama eğer geçmişteki, yani elimde bildiğim bitkilerin ne kadar azot ihtiyacı olduğunu bilmezsem, elimde o veri olmazsa bunu tahmin edemem. Yani durduk yere kendi başına bir tahminde bulunamaz. E, benzer verileri öğrenmiş olması gerekiyor. E, bunu örnek verebiliriz veya çok örnek verilen şeyleri vermek istemedim ama bir tane de öyle vereyim. Eğer elimizde araba fiyatları varsa ben de elimdeki arabanın fiyatını tahmin edebilirim. Başka arabaların. Örnek vereyim, işte sahibinden nokta com'da arabalar vardır ya. İşte kilometresi, modeli, markası, tipi, otomatik mi, düz mü, neyse artık. Onları analiz ederek orada hiç olmayan bir arabanın fiyatını tahmin edebilirim. Tabii bunun düzenli bir iş olması gerekiyor. Çünkü fiyatlar enflasyon sebebiyle değişkenlik yaşayabiliyor. Bu da zamana bağlı e, modeller kurularak çözülebilir. Her neyse. Makine öğrenmesi böyle bir şey. Yani sonunda prediction olması gerekiyor. Niye buna bu kadar şey yaptım? Şimdi sürekli eleştirel yaklaşıyorum ama yani eleştirilmesi gerekiyor. Ee, öncelikle ben söyleyeyim, ben Türkçe kaynaklardan öğrenmemiştim. Çünkü ben öğrenirken Türkçe kaynak diye bir şey yoktu. Yani herhangi bir video yoktu makine öğrenmesiyle alakalı.
Ee, ama sonradan baktığımda hiç prediction olmadığını fark ettim. Bir model kuruluyor ve bir skor bulunuyor. Evet, bu oranda e, tahmin tahmin yok. <laughs> Tahmin etmediğimiz bir şeyin ne anlamı var, değil mi? Şimdi biz tabii tahminlerde bulunacağız. Zorlasa da bizi, daha fazla kod yazmamıza sebep olsa da bu pre-processing kısmında tahminlerde de bulunacağız. Her zaman bir tahminde tahmin çıkartmamız gerekiyor. Oran değil yani. Accuracy veya işte diğer skor türlerinde bir e, oran değil. En son ben evet bu arabanın fiyatı ne kadarmış diye bilmem gerekiyor. Veya bu bitki ne kadar azot tüketiyormuş. Bu bitki örneği de nereden geldiyse aklıma. Şimdi ders bir arkadaşlar, regresyon. Regresyon. Türkçe mi yazalım? Regresyon. Regresyon bir makine öğrenmesinde kullanılan model tiplerinden bir tanesi. Ana kalıp yani. Aslında temelde iki tane var. Kim ne derse desin. Yani regresyon ve sınıflandırma. İki tane model tipi vardır. Yani ya regresyonla bir çözüm buluruz ya da sınıflandırmaya. Diğerleri bunun biraz alt alanlarıdır diyebiliriz. Genel olarak sınıflarsak yani çok ilginç modeller var tabi ama regresyon ve sınıflandırma olarak iki tane modelimiz var. Şimdi bunların tabi alt modelleri var birçok. Ama bu bizim için çok önemli bir şeydir. Yani bir makine öğrenmesi modeli kurarken ilk tavsiye şey yapmamız, tercih etmemiz gereken şey yani bu bir regresyon mu yoksa sınıflandırma modeli mi? Veri tipine bakarak bunu anlamamız lazım. Anlamazsak bir şey yapamayız. Ee, şimdi bize ilk regresyondan başlayacağız. Genellikle ilk başta regresyon öğretiliyor. Regresyon, ama ben kısaca bir farkını anlatayım. Regresyonda ne diyorlardı ona? Ee, unuttum o kelimenin ismini. Bir sayısal bir e, şeyde akış içerisindeki bir aralık bulunur. Yani örnek veriyorum, bir e, tercih yapmayız. Bir e, aralık buluruz. Bir aralık içerisindeki bir e, rakam buluruz. Mesela bir otomobil fiyatını tahmin ederken o otomobil fiyatını atıyorum sekiz yüz elli bin lira da bulabilirim. sekiz yüz elli bin yedi yüz seksen sekiz lira da bulabilirim. sekiz yüz elli bin sekiz yüz seksen dokuz lira da bulabilirim. Burada hani e, doğrusal bir yapı içerisindeki bir noktayı buluyorum. Sınıflandırmada ise bir kategori bulurum. Yani bir arabanın fiyatını tahmin etmem mümkün değil. Ama mesela hangi arabayı tercih etmem gerekiyor benim ihtiyaçlarıma göre? Ford mu, Suzuki mi, Toyota mı? Bunu bulabilirim. Yani bir nokta atışı bir kategori buluyor. Diğeri ise bir aralık içerisindeki bir değeri buluyor. Haliyle ben elimdeki datada bir tahmin yapacağım zaman önce buna karar vermem gerekiyor arkadaşlar. Biz şimdi regresyonda başlayacağız. Ee, regresyonda bir formül var. Bakalım.
Y eşittir A X artı B diye bir formülü var. Yani farklı rakam, şeyler, ifadeler kullanılabilir. Evet. En temel formül bu arkadaşlar. Bunun daha böyle beta meta olmadan kafanızı karıştırmayacak hali var mı? Ha, şu. Evet, hata da yok burada. Bakın y eşittir mx artı b veya ax artı b, neyse artık. Şimdi burada y arkadaşlar bizim her zaman tahmin etmek istediğimiz şey. Mesela otomobilin fiyatı. X ise otomobilin fiyatını tahmin etmemizi sağlayan diğer veriler. Örnek veriyorum marka, model, kilometre, ağır hasar kaydı gibi veriler. Veya işte vites tipi. Bu da onun katsayısı. Çünkü her veri eşit şekilde y'yi etkilemiyor. Örnek veriyorum. Otomobilin yılı bir otomobilin fiyatını belli oranda etkiliyor. Kilometresi daha farklı bir oranda etkiliyor. Veya e, işte rengi çok daha muhtemelen pembe falan değilse daha düşük bir oranda fiyatı etkileyen bir şey. Ama hepsinin fiyata belli bir etkisi var. İşte burada da bu şekilde yapılıyor. Şimdi burada mesela değişken azaltma gibi, yani x'leri azaltma gibi teknikler var. Bunlar da genellikle yanlış kullanılıyor. Azaltalım, azaltalım. Yani renk etkiliyorsa etkiliyordur arkadaşlar. Niye azalttığımızı bilmeden herhangi bir x'i azaltmaya, feature yani feature deniliyor bunlara. Özellik ee, azaltabiliriz. Şimdi B ise bir sabit. Zaman zaman belli şeyler sabittir. O sabiti bulmamız gerekir. Ve değişkene ekleyebilmemiz gerekir. Burada da benim en çok kullandığım örnek, örnek veriyorum. Bir Migros'tan alışveriş yapıyorsunuz diyelim. Veya A yüz bir'den, neyse artık reklam almadık. Yani alma <laughs> şansım olsa alırdım tabii de. Ee, orada en son çıktığınızda ne kadar para ödeyeceğinizi tahmin etmeniz gerekiyor. İşte orada şu kadar et aldım, şu kadar kıyma aldım, şu kadar domates aldım, patates aldım falan filan diye bir şey yaparken orada sabit bir şey vardı. Poşet değil mi? yirmi beş kuruştur. O bir sabittir. Ne kadar alırsanız alın hepsini bir poşete koyuyorsunuz veya iki poşete elli kuruş o zaman. Ama yani belli aralıklarda sabit gidiyor en azından diyelim. Ee, veya bir poşet ne kadara doluyor değil mi? Burada poşetin fiyatı sabit. Şimdi bizim tahminlerimizde de bazı değerler daha sabit çıkabilir. Şimdi modelin de tabii bir doğru çizmesi için bir sabite ihtiyaç gerekiyor zaman zaman. Çünkü şu değerleri alması gerekiyor. Ve böyle bir formülü var. Şimdi bu formül nerede kullanılıyor? Ona bakalım. Şimdi bizim elimizde veriler var. Bakın şöyle mesela veriler var. Şöyle veriler var diyelim. Şimdi bakın bu veriler böyle akış yapıyor. Mesela işte böyle bir aracın kilometresine göre fiyatı olsun, sallıyorum. İşte o formülü çizdiğimizde bize şöyle bir doğru çıkartıyor. Bu noktaları en iyi yerden kesebilecek doğrular. Mesela bakın burada formül şuradan kesmiş bu noktaları. Demek ki artık işte bizim amacımız şu çizgiyi bulabilmek. Bu doğru parça doğruyu. Bu doğruyu bulduğumuz zaten y eşittir ax Nedir? Bir doğru şeyidir değil mi? Denklemi. Bu doğruyu bulduğumuz zaman ben artık herhangi bir x değerini verdiğimde bir y değerini tahmin edebiliyorum. O doğruyu kestiği noktadan. Bunu yapabiliyorum. Mesela deneyelim. Resmi kopyala dedim. Ya şu DuckDuckGo'dan C S Paint ana tarayıcımda Google kendi kendine değiştiriyor bunu. Şeyimde. Evet. Bunu değil de şunu alalım. Evet. Şimdi şöyle bir noktalarım var diyelim. Diyelim ki işte bunlar aracın veya herhangi bir şeyin değerleri, işte kilometresi, bu da fiyatı diyelim, y diyelim. Şimdi burada başka bir şeyin denklemi de biz öyle diyelim. Burası y oluyor o zaman, burası x. Amacımız neydi? Y'yi bulmak, fiyatı bulmak. İşte ben kendi, şimdi diyelim bu sadece bir, tabii tek bir değişken var burada. Değil mi? İki boyutlu bir denklem sonuçta. Burada beş değerinin y'de neye denk geldiğini bulmak için önce bir doğru çizmem gerekiyor. İşte bu yx artı y eşittir ax artı b şu doğrunun denklemini veriyor. Bu doğru nerede olacak? Bunu veriyor. Burada mı olacak? Burada mı olacak? Böyle. En ideal yerden geçmesi lazım. Mesela buradan geçirdi diyelim. İşte bunu bulduğumuz zaman ben buradan bir dikme çiziyorum. Bu dikmeye çok benzemedi ama sonra buradan bir dikme çiziyorum. Mesela üç nokta altı değeri. İşte y'yi bulmuş oldum. Bu kadar basit. Bu yani sadece. Bu işe yarıyor. Şimdi bu biraz daha teorik kısmı tabii. Sınıflandırma ilerleyen derslerde şeyin, özür dilerim, regresyonu ilerleyen derslerde daha hani uygulamalı olacak ama hani laf ediyorlar diye böyle biraz formülü açıklayayım dedim. Bir de multi, tabii bizim daha çok kullanacağımız lineer, multilineer regresyon var. Şimdi multilineer regresyonda bu tabii asıl kullanılan regresyon. Çünkü artık bir tane değer yok. Birden fazla, çok boyutlu. Bakın burada mesela iki tane boyut var ama yüzlerce boyut da olabilir. Bakın horsepower, H P, e, beygir gücü yani ağırlık. Burada da işte şey varmış. M P G neydi Türkçesi? Evet. Şimdi bakın burada bunun iki tane denklem olduğu için iki boyutlu bir şey de çıkmadı e, grafikte. Ama daha fazla da değer olabilir. İşte oralarda bulmak biraz daha zor oluyordu. Aslında bu formüller yüz yıl öncesinin formülleri. Hani böyle yeni çıkmış bir şeyler değil ama Python ve kütüphaneler sayesinde hem hızlı hem de pratik şekilde yapabilmemi sağlıyor bu e, bizim kullanacağımız modellerde. Şimdi multilineer regresyonda arkadaşlar birden fazla x var haliyle. Yani sadece kilometresi yok, markası var, modeli var, vites tipi var, değil mi? İşte memurdan mı, mühendisten mi, bu yazılımcıdan, <laughs> Python'cıdan, E, mı gibi böyle değerler var, değişkenler var. Her bir x bir tane özelliği, feature'ı temsil ediyor burada. Bu da multilinear. Asıl kullanacağımız olay bu zaten, formül. Burada sadece B bir x, B iki x, B üç x gibi artıyor. Ne kadar özellik varsa bu y'ye etkisi. Şimdi burada y'ye bağımlı değişken diyoruz. Niye? Fiyat ya bu, bağımlı. Neye bağımlı? X'lere bağlı. Yani arabanın özellikleri. Bu x'ler de bağımsız değişken diyoruz. Bu önündeki katsayılar B bir olabilir, I bir olabilir. Neyse artık uydurma. Bunlar da onun katsayısı ne kadar etkilediğini veren yapı. Formül. Bu kadar regresyonu. Bunu bilmesek ne olur? Bence bir şey olmaz da anlatılırken diyorlar bu en, en önemli ders konusu. Şimdi biz hani burada biraz daha coder mantığıyla çalışıyoruz. E, haliyle amacımız problem çözmek, para kazanmak bu yani. E, bilseniz bir şey olmaz yani, on dakikalık video hayatınızdan kaybetmiş olursunuz. E, sınavlarda çıkabilir. E, böyle aptalca şeyler sınavlarda çıkar herhalde diye düşünüyorum. Aptalca dediğime de şey yapmayın. Bakın bir de bu da polinomal lineer regresyon. Bunu da görürüz. Bazen iki boyut yemiyor. İki boyut değil. Doğru yemiyor. Ama eğri çizemem regresyonda. Onun yerine feature'ları şey yapıyorum. Katsayılarını arttırıyorum. Böyle bir işlem. Bunu da öğreniriz diyelim. Şimdi bu ders bu kadar. Bir sonraki derse geçeceğiz ama ne yapın? Her videoyu likelayın. Böyle bir tanesini likelamayın. Hepsini likelayın. Ee, bir sonraki derste hiçbir şey de yazmamışız. Yazalım bari. Dur şuraya bir formül yazayım. Bunları paylaşacağım şimdi. Y eşittir A X artı B dedik. Buradaki Y neye eşit arkadaşlar? Yani Y, evet. Bağımlı değişken. Bağımlı değişken. X, X independent değişken. Yani bağımsız. Bağımsız değişken. Y yok burada. X var. Ha, tam varmış. A, A da bağımsız değişkenin katsayısı. Evet. B ne? B de sabit. Bir de E var. Hata. Onu sallayın. Hata. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Bu kadar. Şimdi ikinci derste de hemen olaya girişmeye başlayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Das Vidanya. Paka. Kanalı likelayın. Yorum atın.